Herkese selamlar. Biz şimdi Hengam Adası'na geldik. Bu video zaten bir önceki videonun devamı gibi olacak. Hani seyahatimin son dönemlerini böyle günlük gibi çekiyorum. Vlog gibi çekmeye başladım. Daha çok böyle beni göreceksiniz. Daha çok spontane olayla karşılaşacaksınız. Şimdi Hengam'a geldik. Böyle bir çarşı mı diyeyim artık, pazar mı diyeyim. Bir sahile böyle bir yer kurmuşlar. Yemek yemek için bir yer arıyoruz. Dolphin Restoran, Yunus Restoranı diye bir yer varmış Türkçesi. Yunus herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Burada bir şeyler atıştıracağız. Daha sonrasında kendimize yiyecek malzeme alacağız. Kamp yapmaya gideceğiz. Şöyle bir restoran. Selam. <laughs> Kiss. Mersi. <laughs> Azizem. <laughs> Şimdi ya bizim pişi ya. Sembuse diyorlar burada. Bizim pişi. İki tane pişi söyledim. Bir tanesi patatesli, bir tanesi karidesli. Şimdi onların tadına bakacağım. Hangisi patatesli, hangisi karidesli bilmiyorum. Şununla başlayayım. Oh, güzel. Bunu karışık yapmışlar. Hem patatesli hem karidesli yapmışlar. Tadı çok iyi ya. Çok beğendim bunu. Bunların bir tanesi 150 bin riyal yani. Öyle 4-5 lira civarı bir şey yapıyor bir tanesi. Tadı çok iyi. Ben bunu gömeyim. Acıkmışım ya. Şimdi biz Hengam'a niye geldik? Burada kamp yapmak istiyoruz. Onun dışında bir de Plankton, what was that? Ha. Kamp yapmak istiyoruz burada. Bir de fitoplank diye bir tane böyle suda yaşayan bir bitki var. Normalde gözle görülmüyor. Çok küçükmüş ama yeteri kadar karanlık olduğu zaman ve galiba ayın durumuna göre denizde mavi ya da yeşil renkte parlıyormuş. Onu görmek istedik. Şansımıza o da yani. Her zaman yakalayamıyorsunuz o anı. Belki yakalarız dedik. O yüzden geldik. Ama asıl amacımız kamp yapmak. O da olursa çok güzel olur bizim için. Biz şimdi buraya oturduk. Tuk tuk çağırdık. Onu bekliyoruz da. O restoranda birazcık kaldık, dinlendik. Ondan sonra elektronik aletlerimizi, işte powerbankleri, telefonları vesaireleri şarj ettik. Ben bilgisayarı da şarj ediyordum, bir de video için dosyaları aktarmam gerekiyordu bilgisayara. Orada kızlar gidip bir şeyler aldılar. Sen bekle, gelmene gerek yok dediler.
Su almışlar 5-6 tane. İşte içecek almışlar, yumurta almışlar, konserve yiyecek, ekmek, noodle falan almışlar. Birkaç atıştırmalık almışlar. Kaç para yapmıştır hesaplayayım. Kişi başı 4 euro. 4 euro bile değil de 4 euro diyeyim ben. Düz hesap kişi başı 4 euro, o da işte 35-40 lira gibi bir şey tutuyor sanırım bugünün kuruyla, bilmiyorum tam olarak. 35-40 lira gibi bir şey yapıyor. Bizi 2 gün idare edecek bunlar.
Moon.
Ayda. Hey. Abi aya bak, kıpkırmızı. Görüyor musunuz? Ya Meryem söylemese var ya, imkanı yok görmem ha. İnanılmaz gözüküyor ya. Kıpkırmızı ya. Dolunay ve kırmızı. Harika görünüyor ya. Ne diyordum onu unuttum. Ana çok iyi görünüyor ya. Şimdi ayı birazdan gidip izleyeceğim. Aklım aldı da ne diyordum onu unuttum. 35-40 lira gibi bir şey tutuyor. 2 gün idare edecek bizi bu yiyecekler. Bu gece bir sahile gideceğiz. Orada kamp atacağız. Sonra bir başka sahil daha varmış. Orası da güzel dedi. Daha sonrasında da oraya gideceğiz. Bir gece de orada kamp atacağız. Belki beğenirsek uzatırız yani. Bilmiyorum şu an için. Orada asker vardı da şey dedi bana. Burada kaydetme dedi. Üniforma var ya, bizi kaydetme dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden buraya doğru yürüdüm. Ay çok güzel, inanılmaz gözüküyor ya. Neyse biz şimdi tuk tuk bekliyoruz. Eşyaları burada bıraktık. Birazcık ayı izleyelim. Tuk tuk gelince kamp yapacağımız yere gideceğiz. Orayı size gösteririm. Biz şimdi geldik kamp kuracağımız yere. Şöyle eşyaları koyduk. Karşısı deniz. Ay yukarıda, yıldızlar var. Önce bir çadırları kuralım, daha sonrasında yemek yapacağız. Karnımız acıktı. Bu arada tuk tuk kişi başı 200 bin dinara getirdi. O da kaç para yapıyor? 150'ye 4, 5, 5, 6 lira, 6 lira gibi bir şey tuttu. Yanlış hesaplamıyorsam 6 lira gibi bir şey tuttu kişi başı. Yerleştim çadırıma. Şimdi biz bir yemek yapalım. Daha sonrasında biraz oturur sohbet ederiz. Yıldızları izleriz, ayı izleriz. Buradan çok güzel görünüyor çünkü etrafta ışık yok. Biraz vakit geçiririz. Daha sonrasında da uyuruz sanırım. Yarın ne yaparız bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber. Noodle var. Bir de böyle bir sos almışlar. Makarna sosu, spagetti sosu. Onunla karıştıracağız şimdi noodle'ı.
بس.
بیشتر بریزم. دمشو بریزیم.
Çok güzel görünüyor ya.
Nom nom. It's soup. No. No. Don't lose this.
No, I hold it. Çok lezzetli görünüyor. Çok acıktım ben ya.
Qurtararıq biz bunu.
Vallahi kurtararak çok güzel görünüyor ya.
اینجاست که من چرا دارم حلق خودم پاره می‌کنم.
Ben şunu bir tadayım.
Burak, bring your mat and sit on your mat.
I will, I want to.
<laughs> He's unable to do that right now.
Yes, <laughs> exactly.
<laughs> He's occupied.
Biz şimdi karnımızı doyuralım. Ondan sonrasında zaten birazcık sohbet ederiz.
You can make plates.
Yatarız. Bize afiyet olsun. Size de iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz.
اینا
Herkese günaydın. Saat 8.30 uyandım. Gece 2-2.30'a kadar falan dışarıda oturduk. Fitoplanktonları bekledik ama dolunay olduğu için göremedik. Yani çok fazla ışık yansıyordu suya. Bir şey göremedik ama yine de oturduk. Yıldızları falan izledik, sohbet ettik. Keyifli bir geceydi, güzel bir geceydi. Şimdi uyandım. Size kaldığım yeri de tam olarak göstereyim. Böyle bir yere çadır attık. Manzaram güzel. Şimdi biraz kendime geleyim, daha sonrasında kahvaltı falan yaparız. Bugün video paylaşacağım. Bir de ona bakmam lazım. İnternet birazcık şey burada kötü. İnternet çeken bir yer bulmam lazım ki videoyu paylaşabileyim. Sonrasında da artık bilmiyorum ne yapacağız.
Have a good sleep.
Thank you, it's cold.
بلدم من برم غرق میشم. Swim, swim to the Qeshm.
Burak with two girls.
Hava inanılmaz sıcak, size anlatamam var ya, inanılmaz sıcak. Allah'tan birazcık rüzgar esiyor da böyle şey kurtarıyor yani. O sıcaklığı bir tık da olsa kurtarıyor. Bugün pazar, video paylaşıyorum ben pazar ve çarşamba günleri. Burada internet fena, yani çekiyor ama çok da iyi çekmiyor. Fena değil. Ama şöyle bir sıkıntı var. VPN kullanıyorum ya, VPN için yeterli değil sanırım bu internet bağlanma hızı mı diyeyim, gücü mü diyeyim, ne diyeyim artık. Şu tepenin arkasına gittim. 40-45 dakika orada oturdum. Var ya, yazı yazdım, hani işte başlık koyuyorum, açıklama koyuyorum, onları yazdım. Kaydet diyorum, bekliyorum, bekliyorum, kaydetmiyor, kopuyor. Bak onu bile kaydetmedi. Normalde tek tıklık olay yani, bir saniyelik olay. Kalktım, daha sonrasında şu tepenin arkasına gittim. Bir yarım saat kadar da o tepenin arkasında oturdum. Anca paylaşabildim videoyu. Bu arada video yüklü sistemde. Sadece kapağı düzenlemem gerekti. Başlık atmam gerekti. Bir de açıklama yazmam gerekti. İşte etiket falan koydum.
Tam ya bir saatten biraz daha fazla da ben tam bir saat diyeyim. Güneşin altında öldüm öldüm dirildim. Bir de böyle durmak istemedim çünkü güneş yakıyor, acıtıyor. Güneş kremim de yok. Kapşonlumu giydim, siyah kapşonlumu giydim. Böyle var ya, öldüm öldüm dirildim ya. Ama sonunda paylaştım. Sonunda paylaşabildim. İnternet çok sıkıntı. Yani adalarda daha da sıkıntı. Ama güzel buralar yine de. İşte bir şekilde zor da olsa hallediyorum işimi. Eğleniyorum, keyfini çıkarıyorum. Biraz da zorluğu olacaktır yani. İlla ki olacaktır ya. Şimdi kahvaltı yapalım da tekrardan yüzmek istiyorum ya. Hava güzelken tadını çıkarayım. Çünkü Tebriz tarafına gittiğim zaman üşüyeceğim. <laughs> Orası soğukmuş. Biz şimdi yumurta yaptık kendimize. Bir de sütümüz var. Kahvaltımız bu. Ben yine ceketimi giydim. Hava çok sıcak. Ya güneş yakıyor. Yine sinekler bastı ya.
Actually, Larak is like here, you know?
If it's like here, we can go Hormuz again for her.
We can.
So how many days we need in Hormuz?
<gasps> As more as we can.
Forever.
<laughs> Forever.
That place is better than Hormuz. I mean for camping, but travel somewhere, Hormuz is better than Qeshm here, in my opinion.
کتاب کودکان، کتاب کودکان گردد به مکتب پر از حرف من و افسانه تو کمر باریک، کمر باریک من، شام تاریک من، بیا به نزدیک من، صلح و صفا کن جفا دیگر بس است، با ما وفا کن کمر باریک، کمر باریک.
Şimdi yemek yeme vakti. Biz elimizde konserve vardı, biraz patates vardı. Patatesleri közün altına attık. Konserveleri de açtık. Közün üstüne koyduk yavaş yavaş ısınsın diye. Öğlen şimdi ben kahvaltı yaptıktan sonra biraz denize girdim yine. Rahatladım. Kaç gündür duş almıyorum çünkü. Ondan sonra da geçtim birazcık uyudum. Dinlendim. Sonrasında uyandım gün batımını izlemek için. Çocuklar müzik yapıyordu. Onların yanına gittim, oturdum. Çok değişik bir alet çalıyordu. Adını bilmiyorum ama o kadar huzurlu ses çıkarıyordu ki. Oturdum, bayağı bir dinledim onları. Sonra şeye baktım, kafamı çevirdim. Güneş ufak ufak kayboluyor. Kalktım gün batımını izlemeye gittim. O kadar güzel gün battı ki. O şeyi çok seviyorum ya. Güneş böyle sapsarı parlakken birden turunculaşıyor, kıpkırmızı oluyor. Ondan sonra pespembe oluyor ve denizin ortasında kayboluyor ya. O halini çok seviyorum. Oturdum onu izledim. Biraz rüzgar esiyordu ama üşüdüm. Daha sonrasında işte çocuklar çağırdı beni. Kalktım onların yanına gittim. Hava zaten kararmaya başlamıştı iyice. Ateş yaktılar, müzik filan yaptılar, sohbet ettiler. Gayet güzel çocuklar. Bir tane çocuk gitar çıkardı, gitar çalmaya başladı. Çok güzel sesi vardı gerçekten. Onu dinledim. Çocuklar sağ olsunlar, ortamdaki tek yabancı olduğum için biraz hürmet gösterdiler bana. Çay filan ikram ettiler, sohbet ettiler vesaire. Çok güzel çocuklar. Ondan sonrasında işte birazcık karnımızın acıktığını hissettik. Dedik ki artık yemek yeme vakti, yemek yiyelim, bir şeyler yiyelim. Kalktık geldik şimdi yemek pişiriyoruz kendimize. Ya gözüm iyice yandı ya. Burada ışık var diye burada konuşuyorum da. Çünkü ortam karanlık, size karanlığı göstermek istemiyorum. Kalktık şimdi geldik, yemeğimizi yapıyoruz, pişiriyoruz. Tek sıkıntı ekmeğimiz az. Onu da sabaha saklamak istedik. İdare edeceğiz artık bu akşamlık. Yavaş yavaş öğreniyoruz kamp yapmayı, malzeme almayı, idare etmeyi. Tecrübeleneceğim artık biraz biraz. Yapa yapa. Çok keyifli geçiyor burası. Çok huzurlu geçiyor. Birazcık durup dinlendiğim için iyi hissediyorum kendimi yani. Bir arada durup videoları yapmam gerekecek. <laughs> Çünkü çok video birikti.
I like you.
Yemeği yedik. Karnım doydu. Faritlerle birlikteydik. O yüzden ekmek vardı, noodle vardı, patates vardı, patlıcan vardı, bir de barbunya vardı. Çok güzeldi akşam yemeği. Vallahi karnım çok güzel doydu. Şimdi çadırın yanına uzandık böyle. Yıldızları izleyeceğiz. Ay yoktu aslında ya. Bundan 1,5 saat önce ay gözükmüyordu. Şimdi ay da çıktı, tam dolunay. Çok garip bir şekilde ay gözükmüyordu. Sonrasında bir baktık ay geldi.
Acayip yıldız dolu gökyüzü. Biraz yıldızları izleyeceğiz. Ay var ama belki fitoplanktonlar çıkar mı mıkar mı işte bilmiyorum. Bakacağız ya şansa yani. Görürsek o da. Bekleyeceğiz yani bu gece de. O kadar geldik çünkü. Ay gelmeseydi fitoplanktonları görme ihtimalimiz daha yüksekti ama şimdi ay ışığı büyük ihtimalle engelleyecek yine. Olsun. Yıldızları izleriz biz de. Öyle işte. Sizi daha çok karanlığa boğmayayım. Ben şimdi yıldızları izleyeceğim. Ondan sonrasında işte yatarım, dinlenirim. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Morning. Günaydın. Ay. Dün yine ay tepedeydi ya, fitoplanktonları göremedik. Uyumuşuz dışarıda. Çadırın önünde saat 3'te uyandım. Esiyordu bayağı. Hemen çadıra girdim. Çadırda uyumaya devam ettim. Saat 8.30 şu an kalktım. Hep 8.30'da uyanıyorum ya çadır kurduğumda. Tam güneş sıcaklığını hissettirmeye başlıyor o ara. Sıcaktan uyanıyorum. Terlemeye başlıyorum çünkü o ara uyanıyorum. Sonra da geri uyumuyorum zaten. Bir kendime geleyim. Sonra kahvaltı falan yaparım. Ayılamadım daha. Ekmeğimiz var kahvaltı için. Peynirimiz var, bir de böyle paket helva almıştık. Helvamız var. Dün denize girmiştim ya, kıyafetlerim kurusun diye buraya astım. Ya dün tam kurumamıştı. Bugün de astım ayrılmadan. İyice kurutayım da çantaya koyacağım. Islak ıslak koymak istemedim. Şimdi kahvaltı zamanı. Çok sıcak ya hava.
Felaket.
Oo, macun gibi olmuş helva. Sıcaktan gitmiş. Hadi buyur.
Ay.
<laughs>
کجا قلم بشه؟
همه جا تقریبا.
Peynirle helva karışınca kötü oluyormuş ha. Gidiyorum. Gidiyorum ya.
Bu neredesin?
He?
Neredesin?
Keşm'e gideceğiz, oradan Hürmüz'e gideceğiz sanırım. Sonra ben arkadaşlarımla Tahran'a geçeceğim. Sonra Tebriz tarafına gideceğim. Çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak. <laughs> Çok memnun oldum.
Peki.
Hodafes. Peki. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
خداحافظ.
Right.
It's on YouTube.
Really?
<laughs> You'll be famous. Gidiyorum ben. Çok hoş buldum ya. Kendinize çok iyi bakın.
Burak.
Hoş.
Çakera.
Ya ben de teşekkür ederim. Çok sağ ol her şey için. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Guys.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Thank you. Thank you.
Orafes.
Ben seviyorum.
Ben de seni seviyorum. <laughs> Orafes. O çocuklar da işte bizi davet eden. Şimdi bir hoşça kal dedim. Orada o çocuklar Türkçe konuşuyordu ya. O bazıları Türk. Azerbaycan Türk'ü. O yüzden birkaç kelime Türkçe konuşabiliyorduk onlarla. Çok eğlenceli çocuklar ya. Sağ olsunlar davet ettiler. İçeceklerini paylaştılar. Yemeğe davet ettiler. Film izledik. Gerçi Farsçaydı, ben çok anlamadım ama olsun. Biraz da olsa ayıp olmasın diye kaldım, izledim. Ya çok keyifli vakit geçirdim burada. Birazcık da kafa dinledim. İyi oldu. Video için çok fazla bir malzeme çıkmadı ama olsun. Yine de burayı size göstermek istedim. Harbiden güzel yer. Yani kesinlikle Hengam'a gelin derim. Burada kamp yapın, kafa dinleyin. Huzurlu bir yer. Kimse sizi rahatsız etmiyor. Tam tersine aralarına davet ediyorlar. Eğleniyorsunuz, güzel vakit geçiriyorsunuz. Çok hoş insanlar. Denizi de şey değil ya, yüzülecek gibi yani. Ben iki kere girdim, yüzdüm. Gayet güzel. Gayet keyifli bir yerde. Şimdi ama gitme vakti. Bak şu geçen uçak var ya, polis. Buralarda geçiyormuş sürekli. Öyle söylediler. Şimdi tuk tuk çağırdık. Gidiyoruz. Hello. <laughs>
Burak, your love.
My love, where is? <laughs> He's swimming. <laughs> Çocuk beni çok sevdi de <laughs> dalga geçiyorlar aşkın diye. Of, inşallah hareket eder bu tuk tuk ya. Çok kalabalığız, çok ağırız. Şimdi Keşm'e geri geldik Hengam'dan. Buradan Hürmüz'e geçeceğiz. Is it okay? Video?
Okay.
Okay?
Okay.
Buradan Hürmüz'e geçeceğiz ama bugün vapur, yani feribot bulamayabiliriz sanırım. Böyle bir araç kiraladık. O şeydeki Hengam'daki çocuklarla, eğlendiğimiz çocuklarla. Gidiyoruz şimdi merkeze doğru. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir yemek falan yeriz önce. Sonrasında artık bakacağız, plan yapacağız. Zehra Hürmüz'e hiç gitmemiş. Onun için tekrardan gitmek istiyoruz dedim ki benim için problem yok, ben gelirim. O arada zaten bir yerde durup videoları falan yaparım. Sonra da yüklerim yani iyi çeken internet bulup yüklerim videoları. Şimdi çıktık yola.
Herkese selamlar tekrardan. Biz Hürmüz Adası'na geldik. Ben burada dinlenmek istedim. Normalde Bender Abbas'a gidip Muhammed abi'de kalacaktım ama Zehra Hürmüz Adası'nı görmemişti. Dedim ki ben de geleyim sizde. Orada dinlenirim, orada kalırım. Videoları da orada editlerim dedim ve Hürmüz Adası'na geldik. Böyle bir oda kiraladık. Şöyle bir odanın içinde kalıyoruz. Kişi başı 10 lira ödüyoruz buraya gecelik. İyi oldu ya, tekrardan Hürmüz'deyim, burayı seviyorum. Hem dedim biraz daha buralarda boş vaktimde turlarım. Hem dedim video yaparım. Şu an hatta Bender Abbas videosunu yapıyorum. Bitmek üzere. Buradan da Tahran'a geçeceğiz zaten. Orada da yüklemeye başlarım videoları internete. Burada çünkü internet birazcık sıkıntılı. <laughs> Beni güldürüyor da kendileri. O yüzden konuşurken dil çıkarıyor. Ben böyle kamera konuşuyorum ya, arkadan dil çıkarıyor. <laughs> Okay. What you wanna say? <laughs> Nothing. <laughs> Buradan Bender Abbas'a geçeceğiz birkaç gün sonra. Daha sonrasında da arkadaşları varmış Bender'de. Arabayla Tahran'a geçeceğiz. Birkaç gün burada dinlenirim, videomu yaparım, etrafı tekrardan gezerim. Keyfini çıkarırım tekrardan Hürmüz'ün. Sonrasında zaten Tahran'a, oradan da artık kuzeye, İran'ın kuzeyine, Hazar Denizi tarafına gideceğim. <laughs> I catch you. İzlediğiniz için teşekkür ederim artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.